Yeni bir video. Gene gecenin körü olmuş. Sevenfold'muş bir de bu etkinliğin adı. Sevenfold'da videoya giriş yapıyoruz dostlar. Bakalım bu videomuzda bizleri neler bekliyor. Bu sahneyi gördüğümde Knight oynadığım dönemler geliyor aklıma. Oradaki etkinliğin adını tam hatırlamıyorum. Biraz uzak kaldık herhalde. Ama aynı sahne dostlar. Aynı sahneyi şu anda burada yaşıyoruz. İçeri girdik. Şu anlık vura vura gidiyoruz. Bir yerden sonra bizler de sıkılır herhalde. Farm'a otururuz ya da oturmayız bilmiyorum. Bir taraftan adamları darlarken bir taraftan yaratık kesmeye çalışıyoruz. Bu gece ne kadar bir farmımız olur, ne kadar bir taş gelir hiçbir bilgim yok. Az olacağı kesin, eğlenceli olduğu o da kesin dostlar. Şimdi bu etkinlikte Z'ye bastığımda iyi ki yaratıklar gelmiyor dostlar. P K'nın bütün tadı kaçardı. Hele ki okçu olarak o konuda çok mağdur olurduk. Tatlı. Şu anda çok tatlı geçiyor. Biraz onlar vuruyor. Biz biraz biz vuruyoruz. Şu anlık baskınız hem adamları öldür hem yaratıkları öldür. Daha eğlenceli. İçerideki bütün slotların bir tadına bakıyoruz. Droplarını deniyoruz. Yani işin esprisi bu yana dostlar. elli yedi tane falan adam öldürdük herhalde içeride. Burada görevin sayması da güzel. Bir önceki videoda bu kutulardan on tane yapıp kıracağımı söylemiştim. on günümüz var. on günde hepsini tamamlarız. Oradan da güzel bir Crimson Bow alır. Videoyu şenlendiririz bence. Savaş bitmedi dostlar. on beş on altı dakikası kaldı etkinliğin. Yani hiç <laughs> taş kasmadık ama önemli değil. Çok keyifli geçiyor. Çok kapışmalı, çok mücadele, çok kıran kırana geçiyor. En sevdiğim, bu oyunlarda en sevdiğim şey zaten bu. Dişe diş kan akan mücadele. Saatin nasıl geçtiğini, dakikaları nasıl geçtiğini anlamıyorsun bile. Kalabalıkların çatışması, para için, ekmek için, vur. Bitecek, bitecek. Bu kill görevi burada bitecek dostlar. O kesinleşti. altmış yedi oldu. Hala devam ediyoruz. Odaları parça parça ede ede, vura vura, kıra kıra, savaşa savaşa gidiyoruz dostlar. Bakın bu adamlar, bu adamlar öldü. Bak mageler vurdu. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bunlar da sular seller gibi. Tabii ki durmak yok. Sonuna kadar ilerlemeye devam. Sakın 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 sakın. Şuraya bir alanda, sonra şuraya mantar, mageler patlattı. Tamam. Bundan sonrası bizde. Vur. İndir abi. İndir. İndir, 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 indir.
Evet, son dakikalarımız büyük bir kapışmayla sonlanıyor dostlar. Son birkaç dakikası var, etkinlik kapanacak. Herkes farmı furmu bıraktı. Büyük savaşın içinde kaldık. Ve Quest Complete <laughs> yetmiş beş kilimiz Sevenfold etkinliğinde bitmiş bulunmakta. Şimdi derme çatma, arada derede yaptığımız bir farm oldu dostlar bu. Kişi başı taş değil direkt coin'e dönüştü bu iş. altmış altı M yedi yüz K hem P K ve hem farm attığımız için payımıza geldi. Gece saat iki buçuk oldu. Sqadii'nin daha bu saatten sonra durma şansı söz konusu bile değil. Ben yatıyorum. Olayın üstünden ne kadar geçiyor bilmiyorum ya. Bayağı işte on altı on yedi saat sonra oyuna girmişiz. Kill coin açılmış. yirmi beş kill coin'den beraber Naira. Evet, en önemlisi Naira'dır dostlar. Naira kazanma şansımız var. Artık bu karaktere Naira eklememiz gerekiyor zaten. Kill coin için hanıma kusura bakma kardeş. Şöyle bir mantar atıp seni sonsuzluğa yolculuyoruz. Böyle tatlı bir pil alma şansımız var dostlar. O da nedir? Şöyle herhalde. Şu bir olsun. Şu iki olsun. Şu üç olsun. Dostum kaçma da sana zahmet. Şu dört olsun. Elimize sağlık. Kaç etti kill coin? on sekiz. Eğer burayı öldürebilirsek ki şu Inarius pek ölebilecek karakter değil dostlar. Farz edelim ki öldürdük. Öldüremedik. Abi Inarius herhalde bu server'ın en sağlam priest'idir yani. Hiçbir şekilde ölme şansı yok. Bir de şu patlayan kalkanlar geldi ya, ondan sonra hiç mümkün değil yani. Rob önceden dururdu. yüzde ellinin altına düşmeden de durmuyor artık malum. O yüzden dene. Ölmezse topuk. Şurada bir organizasyon yapacağım. Ve şöyle adamı indireceğim. Sonra buradan hızlıca geri kaçacağım. Şu adamlar bizi ikiye böler. Acep burasını öldürebilir miyiz? Sanki öldürürüz gibi. Aha öldürdük. Bu ölürse first de ölür abi. Şöyle help diyelim. Aha Ippo geldi lan. Oo kötü oldu bu. Vallahi benim minörüm yok. Ben minör falan atamıyorum. Böyle çaresizce izliyorum şu anda. Canını kurtarabilirse ne ala. Kurtaramadı, ben tohum atarım abi. <laughs> Aman ya Rabbi. Gold. Toplarım. Yani ne kadar P K atarsam atayım toplarım mesela. otuz sekiz level. otuz sekiz level ne ya? otuz sekiz kill coin olmuş. Hemen toplamalı. Sqadii bunu hemen toplasın. Şunu da elli yapsın. Biz ne yapalım dostlar? Şöyle bir tane yazdıralım değil mi? Bu boşa gitmesin haybeye. on altı kaldı. Bunu da yirmi beş yapalım. Bir tane daha sallayalım. Naira lazım. Karaktere Naira eklememiz lazım. Parayla almak istemiyorum. Kendimiz düşürelim. Kendimiz takalım. Artı üçe kadar basalım. Sonrası Allah kerim. Salih. Salih öldüm be. Vallahi Salih'im öldün.
Cem, Cem, psikopat Cem. Bunu bırakmamak lazım. Bu var ya, bu karambole var ya, herkesten önce kaçar gider o. Cem'im benim. Abi. <laughs> Bay Korkusu da sana da selam olsun. Abilerin en güzeli, seni de seviyorum diyor. yirmi dörde kill coin'i çıkartıyoruz. Direkt beşlinin üstüne oturur dedim, oturmadı ama çok da ömrü uzun sürmedi. otuz üç. otuz üç olmuş. Heh, bir ticket daha geldi. Biz bu işi görev edindik. Ne dedik? Kill coin'lerle artık farm atma odaklı oynuyoruz. O yüzden elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelmiyorsa daha fazla uğraşıyoruz. Sabit farmdan uzak bir seri olacağını söylemiştim. Tam da dediğimizi şu anda yapıyoruz dostlar. Buradan da bir kill coin geldi. Evet, üçüncü. Hemen hızlıca hiç zaman kaybetmeden bir ticket daha atıyor. Üçüncü adımızı yazdırıyoruz dostlar. Acaba bavulun ortasındaki görev biter mi? altmış bir plakayı yaptık. Şöyle bir geriye baktık. Neler var? Neler var? Neler yok. Yok, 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 yok. Hop. Asla olmaz. Sqadii kaçar abi. <laughs> Sanki final burası olacak gibi. Şöyle bir iki vuralım. Bir kill daha gelir mi? Gelir, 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 gelir. Gelir abi. Son bir. Sanırım bu son vuruş. Hadi süpersin. Etti yirmi beş. Bir ticket daha gönderdik. Artık kaybettiğim ya da çok çekişmeli geçmeyen etkinlikleri göstermiyorum dostlar. Inferno'ya bir giriş yaptık. beş sıfır adamlar gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Kazanabileceğiz gibi gözüküyor ama bu otuz dakika sonra belli olacak. Bu adamlar çıkmaz buradan. E biz de risk alıp muhtemelen demonesi kesmeyiz. Böyle bakışarak geçecek bu süre. Tahminimde yanıldım ama K S geleceklerini biliyordum. Hatta bir kişi daha geldi ama başarılı olamadı. Kazanan taraf biz olduk dostlar. Bu sanki pusu gibi.
Çok büyük.
Bu sanki pusu gibi. Görmediler, çok kötü öldüler. Bakın görmediler, çok kötü öldüler. Nasıl görsün adamın lupu mu var? Ne yapsın adam? <laughs> Adam ne yapsın? Böyle olur mu dostlar? Bakın bir tanesi gitti. Bana da atak kırma geldi. Oğlum çok fena yediler beni ya. Asaslar. Asaslar geç kaldı. Aha da kalktı beni. Hop kalkar kalkmaz da hop bir tanesini direkt öldürdüm. Şu dostumuz ölür mü? Oğlum ne oluyor lan? Gene öldüm bak ya. Help. Antiler takılı değil de o yüzden ölüyoruz. Help help. Kalktım. Şunu bir takayım abi. Asaslar var ya. Şunu da takayım.
Şöyle bir geldik. Birlenme gelmiş. Hop. Bakalım çıkabildim mi? Çıktım. Çok uzun zamandır girmediğimiz bir etkinlik Blood Valley. Buna en son gelen güncellemeyle beraber hem ödülleri arttırıldı hem o kutuların içinden çıkan droplar arttırıldığı için bugün katılma kararı almıştır Sqadii. Bir kill daha alıyorum. Bir kere daha kill coin adımızı yazdıracağız. Sonra Blood Valley'de bakalım neler olacak. Yine. Burada adam öldürünce aksiyon point'e geliyordu herhalde. İnşallah kazanan taraf biz olacağız. Çok özlediğim bir harita. Hadi bakalım. Şuraya mantarlarımızı koyduk. <laughs> Gelin lan. Bakalım ne olur. Abi çok özlemişiz. Bu etkinliği hakikaten özlemişiz yani. Şuradan ne olur? Bizim parktaki adamların asasa dönmesi lazım ama. Ya daha gel ya bakalım ne olacak dedik. Giriştik böyle. Gelen nasibini alır baboş. Güzel de oluyor bak, sanki azaltıyoruz, eritiyoruz gibi. Evet evet bak şimdi. Daha kimse yanaşamaz. Biz tam yerleştik. Şu var ya şu, şu var ya şu. <laughs> Gelen nasibini alır baboş. Öyle yok öyle sıkıştırma. Şu anda kişi sayılarının bir önemi yok. Bak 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 bak. Sen kardeş. Sen sana zahmet. Hadi bakalım. Buradan da gelen nasibini alıyor. Kilitlendim, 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 kilitlendim. Evet, şimdi dağılıyoruz. Ya da dağılmıyoruz, bilmiyorum. Direnmeye devam. <laughs> Vallahi çok güzel oluyorlar. Hemen, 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 hemen. Gel baboş. Var mı nasiplenmek isteyen? Buyurun. Harikasınız ya. Harikasınız ya. İki tane Royal Chest haneye yazıldı. Benim gibi düşünen o kadar çok kişi var ki bu Harvard serverında bu kadar adam olduğundan bile ben şüpheliyim. Şuraya baksanıza, böyle tek sıra halinde koymuş adamlar çarları. Yan karakterimiz, Sqadii'miz, tek iyiliğimiz yetmiş iki level oldu. Bugün muhtemelen yetmiş dört level olur. Çift çift atlıyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsak. yetmiş dört olur. Bunu seksen dörde kadar sadece bu etkinliklerde dostlar. Görev görev katli surette yapmıyorum. Bu tip etkinliklerde level kasmaya devam edeceğiz. Etkinlikler düzeldi. Herkes karışık girmeye başladı. Oldukça eğlenceli geçer dediğimiz etkinliklerde sekiz okçu ya da sekiz asas olarak bir partide boy göstermeye başladık dostlar. Umalım, umalım ölmeyiz. Umarım güzel geçer. P K'sına bakacağız. Etkinliğin keyfini çıkartacağız inşallah. Çok büyük bir hata var. Çok büyük bir hata vardı.
Devam ettiler kesmeye. K S'ye de gidebilirdi. Kazanan taraf biz olduk ama ciddi derecede sıkıntılı bir durum olabilirdi. Gidebilirdi yani bu etkinlik. Şimdi Action House'a bakalım. Videonun en başından beri uğraştığımız bir Killcoin vardı. Beklentimiz Naira'ydı. yüzde otuz beşlik kağıt gelmiş. Olsun, hiç yoktan iyidir. iki adet Gold Chest, üç adet de Onyx Kristal. Take all deyip bunları da bankada kıymetli itemler bölümüne atıyoruz ve devam ediyoruz. Şöyle ne yaptık dostlar? Blue Dragon Earning aldık. Elimize kolumuza sağlık. Aynı anda iki ekip de Blue Dragon Earning aldı bu arada. Killcoin'in içinden geçeceğiz. otuz altı olmuş. Bir ticket daha atacağız. yetmiş beş killimizle biz bugün bitiririz. Şöyle kalabalık, enteresan şeyler yaşandı. Daha doğrusu karşı taraftan bir ırk, bir klan ırk bastı. P K oldukça keyifli bir hale dönüştü dostlar. En azından akşamları işten gelince o stresi, o paniği, o günün stresini P K atarak böyle keyifli geçirmeye başladık. İnşallah hep böyle kalır. Daha da dengelenir ve bir daha bozulmaması dileğiyle diyelim. Arvat ırkının P K'sı. Bu görevi de bitirmişiz. O zaman şuradan bir kalep alalım. Daha önceden kalebi yaptım ama hala girmedim. Neyse. Üstümüzde dursun. Yedeğimiz olsun ya. Lazım olur. Vallahi dostlar bu P K'nın sonu yok. Ama bizim o kadar zamanımız yok. üç ticket attık. Yeterli olur gibi düşünüyorum. Çıkacağı varsa çıkar. Akşam saat on buçuk olmuş. Azıcık mola verme zamanı geldi de geçti. Sağdan soldan topladığımız itemlerle plakette beş yüz kırk dokuz M gibi bir para yapmışız dostlar. Onu tek iyili Skadi'mizle alıyoruz ve Sqadii'nin yetmiş dört level olduğunu da görüyoruz. Olmazsa olmazımız, şansımızı muhakkak denemek istediğimiz spin etkinliği gelmiş. on adet spinle bir şansımızı deneyelim hadi. Evet, elli M'yi gömdüğümüze göre spin diyoruz ve başlıyoruz. on adet ya tutarsa. Bir umudum ya da bir beklentim yok. Çok umursadığım da yok aslında. Biliyorsunuz benim bu sahnelerime. Ben beş yüz K'cıyım. elli M'yi verdik. Çöp mü olur? Kayda değer bir şey alabilir miyiz? Şu anlık hüsranla gitmeye devam ediyor. Görseli çok güzel. Adamı bağımlı yapıyor. Beşincisini oynadık. Hala efendim bir sonuçtan karşılaşmadık. elli emlik bile item atsa kafi diyoruz ama bir M'nin üstüne hala geçemedik. Evet, yüz K mükemmelsin.
bir M mükemmelsin. beş yüz K zalimsin. Bu da son turumuz. Sqadii gene batıyor efendim. Hayırlı olsun diyoruz. elli M'yi verdik. Çok komik bir para aldık. Başka bahara kaldı bütün deneyişlerimiz. Ne diyeyim oğlum ya, bir gün alacağız işte. beş G B'yi plaketten alıyorsam plakete de satabileceği şeyler tabii ki vereceğiz. Hemen şunları takdim edelim. Güzel para getirebilecek şeyler bunlar. Oyunun en kit, satılabilmesi kolay, herkesin alıp şansını denediği malzemeleri de takdim ettiğimize göre gerçek Sqadii'ye girme vaktimiz geldi. Asas oyunculuğumu ancak ve ancak farmı manuel olarak atarsam geliştirebileceğime inananlardanım ben. O yüzden Dra farmında bütün skill'leri vurup F geçişlerini falan sağlamaya çalışıyorum. Bazen işe yarıyor, bazen yaramıyor. Zaten Killcoin'e üç defa adımızı yazdırdık. Çıkacağı varsa bu şekilde de çıkar diyorum. Daha fazla adam öldürmek istemiyorum. Yani böyle sakin, free bir şekilde oyun oynamak istiyorum. Yaratık öldüreceğim. F geçişleri yapacağım. Belki bir iki tane S C çıkartırız. Ve acayip bir V S'nin içinde kaldık dostlar. Random oynuyoruz. Partideki Priest'i bilmiyorum. iki V S bir atıyordum. Parti attı. Aha dedim, tam zamanı Bora. Kendini geliştirebilmenin tam zamanı dedim Bora. Şuraya bir Toxic Dagger'la başladım. Aman diyeyim Priest. Öleyim deme. Şöyle patladım ben direkt ya. Ha? Ne dersin? Olur mu? Oluyor da. İlk defa asas oynayan bir adama karşı senin kürünü aldım kankam. Sen rahat ol. Aha. Sanki hadi be. Ulan oluyor gibiydi ha. Bizim Priest öldü be. Kaldık mı tek başımıza cubun gibi? Vallahi kaldık. Şimdi kaçma zamanı. Şöyle yaptık. O, <laughs> o Sharp'ı almazsan Sqadii böyle uzar hocam. Bırakmıyorum ve yine bastırıyorum. O yemez reis. Öyle bir dünya yok da.
Oğlum benim Priest'im nerede lan? O zaman bir de Körlen çıkıyoruz. Öğrendik oğlum asası. He? Öğrendik mi? Ne dersiniz dostlar? Öğrendik mi biz asas oynamayı? Yok canım. Takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.
É proibido cochilar, cochilar, cochilar. É proibido cochilar, cochilar, cochilar. Poeira sobe, suor desce. A gente vê o sol raiar, o sanfoneiro padece. Mas não pode reclamar se tá ganhando dinheiro. É por dinheiro ganhar e ele não dá entrada. E é proibido cochilar.